Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Jennifer Aniston, Kim Kardashian hakkında konuştu. Son dönemde verdiği cesur pozlarla gündemden düşmeyen Kardashian için Aniston, ben onun verdiği pozları yıllar öncesinde başka bir dergi için vermiştim. Yani orijinal olan kişi benim yanıtını verdi. Beyoncé'nin merakla beklenilen Seven and Eleven klibi yayınlandı. Geçtiğimiz günlerde Beyoncé Edition albümünün yakın zamanda çıkacağını duyuran Beyoncé, yeni klibinde de sevenlerini oldukça etkiledi. Lana Del Rey bir magazin dergisinin Aralık sayısının yüzü oldu. Birbirinden çekici pozlar veren Lana Del Rey için dergi editörü, ona neden Gangsta Nancy Sinatra lakabını verdiklerini şimdi daha iyi anladım diye belirtti. Taylor Swift ve Selena Gomez birlikte eğlenirken görüntülendi. İkili Los Angeles'taki nineteen seventy five grubunun konserine katıldı. İki ünlü ismin oldukça güzel zaman geçirdiği gözlendi. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.